Merhaba arkadaşlar, şu an Atlantik Danışmanlık'tayım. Sonunda vizem sonuçlandı, onaylandı. Tamamıyla bu süreçteki size tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Amerika'ya nasıl gidebilir, en kolay nasıl gidebilirim diye bu konuda kafa yorarken Green Card olayını öğrendim. İlk başvurumda çok şükür Green Card sonuçlandı, onaylandı. Ama bu sürecin zor olduğunu bildiğim için profesyonel yardım almak istedim. O yüzden Atlantik Danışmanlığı tercih ettim. İyi ki de tercih etmişim, çok memnunum. Size tamamıyla bana nasıl davrandıklarını anlatmak istiyorum. Çok pozitiflerdi, çok güler yüzlülerdi. Hiçbir zaman negatif düşünmeme sebep olmadılar. Her zaman pozitif düşündüm. Hani sizin de tercih etmenizi hani gerçekten canı gönülden söylüyorum. Hiçbir zaman pişman olacağınızı düşünmüyorum. Sonunda gerçekten vizem onaylandı. Onu da size göstereyim. O kadar mutluyum ki anlatamam yani. <laughs> Yerimde duramıyorum açıkçası. <laughs> Özellikle Ferit Bey'e de gerçekten çok teşekkür ederim. Her zaman hani bir aile gibi, hani bir nasıl bir abim gibi yanımda oldu. Yani süreci o kadar güzel yönetti ki hiçbir zaman gerçekten hani ekip de aynı zamanda Ferit Bey de aynı zamanda negatif düşünmeme sebep olmadılar. Her zaman pozitif düşündüm. Bir anda randevu geldi, bir anda görüşmeye girdim, bir anda onaylandı. Hiç beklemiyordum böyle bir şeyi. Emin olun hani sizin de pişman olacağınızı düşünmüyorum. Mutlaka Atlantik Danışmanlığı tercih edin.